Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Selamünaleyküm T L kanalına hoş geldiniz. Ee, altı mı oldu?
Altı oldu.
altı oldu mu?
Ya da yedi, bilmiyorum. Evet arkadaşlar.
altıncı bölümde Minecraft Survival'ın yine karşınızdayız arkadaşlar. Çok eğlenceli bir seri.
Şu an madendeyiz arkadaşlar.
Gerçekten harika bir maden.
Yani bu madeni yapanı
Bu yüzden iki saniyenizi ayırıp bu maden için like atmayı unutmayın.
oyunu unutmayın. Şey,
Arkadaşlar, e, içeriden sesler gelebilir. Bundan dolayı çok özür diliyoruz.
şunları kırayım mı Yusuf? Pa- e, kırmızıları.
E, Redstone onlara hiç gerek yok ya. Devre kurmayız herhalde.
Değil mi?
Diamond bulurum diye buraya geldim de kesin bulacağım var ya.
Ya çünkü çok iyi maden. Lütfen yani bu sürüme denk gelirseniz bu madene girin. O kadar güzel bir ma- maden ki. Ve like atmayı unutmayın. on saniye, bir saniyenizi ayırın. on saniye. on saniyeden ne olacak ki? Değil mi?
Hemen videonun ekranını küçültüp bize like atmayı unutmayın.
Yalnız bende hiç meşale yok. Ben ha, şurada meşale varmış bir tane.
Benim yanıma gelsene.
Ben onu kıracağım. Öyle şey.
Dia falan bulacağım. Çok eminim. Ve sana Dia'dan zırh yapacağım.
Sen?
Ben kendime demirden yapacağım. Gel benimle.
İşte kuzen budur. <laughs>
Dia bulmaya çalışıyorum da dia yok ya. Madende her şey var, bir dia yok abi ya. Ama yine de madeni çok sevdim.
Bir sürü kömürümüz oldu. Bir sürü.
Sen de topluyorduk değil mi kömürleri aynı.
Hı hı.
Gel benim yanıma, burada da kömür var.
Dur dur ben kömürleri şu an.
Ya da ben çıkayım buradan çünkü lav dolu.
Şu an burada bir sürü kömür var.
Sen düşerse kötü olur. Artı bir altmış dörtlük bir de üçlük neyimiz var?
Düştüm. Ee, neydi? Demir miydi?
Aynen. Bir altmış dörtlük.
Zenginiz.
Hem de çok, ama çıkamazsak çok kötü olacak. Hakikaten çıkamazsak berbat olacak.
Çıkarız ya. Hı hı.
Olmazsa başka yerden çıkarız. Başka yere evimizi yaparız.
Lan ne kadar senin ne kadar şeyin kaldı?
Aynen aynen. Başka, başka yerden çıkarsak eğer kaybolursak başka yere evimizi yaparız.
Aynen.
Zaten kalıcı evimiz değildi orası, gördüğünüz gibi. Şurada kömürleri de alsana.
Ama yataklara yazık olurdu.
Yo yo bulurum ben. Hileden alırım.
Keşke yatak alsaydım ya. Yatakları alsaydım. Değil mi?
Aynen.
Yo, ben onları hileden hallederiz ya.
Neyse. Hemen hile.
Ama o kadar yatak yaptık seni.
Tamam, o kadar emek harcadım, o kadar.
Yazık oldu be abla. Ya oğlum biraz da taş kazayım ya.
Ben şu iniyorum.
Meşalen yok. Nereye iniyorsun? Gel şurada bir meşale yapalım sana.
Bir dakika.
Yay yapabiliyoruz ya şu.
Ben şu an meşa meşale yapsana.
Al şuraya çubuk attım, al. Yap meşaleni. Ben de yapacağım.
Tamam ben
Bitmedi de az kaldı.
Ben bir yirmi sekizlik yaptım.
Ben de kırk dokuz tane toplam meşale. He ben bir şey daha yapacağım.
Kömürleri o kadar harcamak istemedim ya. Peki.
Ya bir sürü kömür buluruz, madendeyiz kızım.
Ana buraya hiç inme. Hiçbir şey yok burada.
Yemin et.
Ha, hiç inme.
Gel çık. Çubukları harcamak istemiyorum diyor, gidiyor odun koyuyor ya.
Odun değil ki tahta.
Aynı şey kızım, aynı şey. Biraz cimri oluyor.
<laughs> Öbürkü bölümde hiç cimri olma diyor. Ay şey. Cimri olma diyor. Şimdi de cimri ol diyor.
Bu bölüm cimri olmamız gerekiyor.
Cimriyim bana ne cimriyim. <laughs>
Nereden ineceğiz lan? O kadar güzel maden buldum ki nereye gideceğimi şaşırdım. Lan!
Ben şu yukarıda bir şey var. Gidelim mi oraya?
Hangi yukarıda?
Gel bak. Şurada. Şurada.
Hadi çıkalım oraya. Lan nereden gidiyoruz ya? Oraya çıkmıştık gibi geldi sanki.
Çıkalım. Aha, öyle mi yapacağız? Tamam.
Çıkmışız. Belki de aynen aynen burası aynen. Aa, demiri kaçırmışım ben burada.
Yine, yine de gelelim.
Arkadaşlar ne kadar bereketli bir maden olduğunu anlıyorsunuz.
Ben şuradan gidiyorum Yusuf. Yusuf şurada, şuraya hiç girmemişiz.
Nereye canım?
Gel bak. Bak şuraya.
Şuraya değil mi?
Hı hı. Oraya değil ki.
Buraya gelmişiz.
Oraya değil.
Bir dakika. Gel buradan bir.
Gelemiyor.
Şu lavı kapa.
Ağlayacağım. Kapayım mı lava?
Ben kapadım.
Bana niye gözüküyor?
Kapanacak şimdi. Bak kapandı. Şöyle gideceğiz.
Hı.
Sanki orada demir var diyor.
Şuraya gitmemişiz. Yok yok, ben bakıyorum.
Aynı spawner. Sen spawner'ı kır, ben buradaki eşyaları alayım.
Ben
Zaten bir şey de çıkmıyor.
bir dakika. Demirle kırıyorduk değil mi?
Yo. Taşladık biraz.
Üstte çıkmadı mı?
Çıktı ya, demir çıktı. on tane.
İyi.
Şu an var ya toplamda ee, doksan dört demirimiz var.
E bende de on altı tane var.
doksan dört on altı daha yüz on demir. Lan şu su kaynağını kapatacağım ben ya.
Nereden gidiyoruz Yusuf? Tamam mı?
Gitmeye çalışıyoruz, gidemiyoruz ama.
Buradan gidiyoruz. Gel.
Lan bir çıkamadım.
Gel.
Eh.
Oh be geldim. Ay yine su kaynağı. Gel hadi çıkalım. Çıkmaya çalışalım.
Şurayı kapatacağım. Gel. Yanıma gel.
Ben çıkıyorum.
Yanıma gel, buradan gideceğim çünkü.
Ben çıkıyorum, çok kolay çıkıyorum.
Nereye çıkıyor kızım?
Buraya.
Başka yere gidiyorum.
Ama güzel bir yere geliyorum. Boşuna mı meşale koydum?
Tamam tamam geliyorum.
Boşuna indim.
Ya demir bulmuştum da ondan dedim.
Hı, tamam ya, burada da demir buluyoruz. İyi şeyler gözüküyor. Koş koş koş. Ama demir buldum.
Demir buluruz buluruz dedi, demir buldu. Çocuk ağzını güzel açtıkça güzel açıyor. Ama ben güzel açtım mı kötü şeyler açıyor. Nereden çıkacağız şimdi?
Şurada bir yer var ama.
Bizim çıkışı bulmamız lazım. Yeter bence bu kadar maden.
Aynen ya.
Gel.
Şurayı kazalım bence Yusuf.
Gel benimle. Bir şekilde çıkışı bulmamız lazım. Buraya gelmiş. Gel, önce sonradan geldik. Aa! Düştüm be ya.
Ben nasıl ineceğim?
İnme, ben düştüm.
Hmm.
Karşıya geçmemiz lazım.
Şuraya bir tane şey koyayım.
Allah! Atladım lan. Ya kıza bak, kolay kolay geldi. Ben iki saat oradan atlamaya çalıştım.
<laughs>
Daha çok aşağı iniyorum ya. Yukarı çıkmamız gereken bir yol.
Ben şu yukarıyı direkt... Dur dur dur. Altın buldum.
Sen altın. De şuradan yukarı doğru çıkmayı deneyeceğim.
Oh, bir sürü altın var.
Lan zaten buradan gelmiştik biz. Oğlum her yol eski yollara çıkıyor ya. Buradan yukarı çıkış var. Gel gel.
Ay. Bir dakika bekle.
Ya zaten buradan gelmiştik.
Ya.
Geleyim mi aşağı?
Ya neden ben?
Ben şu yukarıyı kazıyorum Yusuf ya.
Aynen kaz ya. Kim uğraşacak şimdi? Sen kazıyorsun ama ben niye kazıyorum? Ben çıkışı bulacağım lan.
Vay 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 vay.
Ümitliyim.
Çimenler çimen kazıyorsunuz. Ha,
Hadi herkes yukarı doğru çıksın, sağ.
bir de şurayı kırıp oradan koyuyorsunuz.
Sağ yukarı.
Vay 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 vay.
Yalnız biz çok aşağıdayız ha.
Hmm, bir de öyle yaptığınızı görürsünüz.
Ne yapacaksın hacı?
Size demiyorum, koyunlara diyorum.
Biliyoruz.
Koyunlara değil de insanları keseceğim ben, insanları.
İnsanları kesiyorum kızım.
C S'de meğersem katilmiş.
Çünkü şuralara kırıp kırıp da bir şey çimen koymamışlar, başka bir şey koymuşlar. Siz koymadınız biliyorum.
Bala bak Yusuf. He?
Vay be.
Video devam mı?
Devam. on dakika oldu, ben bakıyorum bu sefer dikkatliyim. Demir bulmuş arkadaşlar yukarı çıkarken. Onu gösterdi. Söylemeden geçmeyelim. Abiler ablalar. Çok yukarı çıkabildin mi sen?
Hayır çıkamıyorum sen.
Ben de çıkamadım valla.
Ben demiri kazıyorum sana.
Bakalım evimizin önüne yakın mı doğacağız?
İnşallah yakında varız.
İndiş. Sen merdiven şeklinde mi kazıyorsun?
Diyor.
Ben de direkt yukarı yukarı kazıyorum. Yalnız lapis de bulduk, güzel oldu. Lapis gerçi fazla bir şey yaramıyor da süs için güzel olabilir. Ya o kadar çok kömürümüz var ki kömürü almıyorum. Değil mi? Ha?
Kömür buldum.
Ben de ondan bahsediyorum. Lan biz ne kadar yukarı çıkmışız, ben geldim. Sonunda dünyadayım.
Ben de arkada. İsmini görüyor musun?
Evet, tam yanımdasın. Yani tam yanımda derken.
Kazsana ya. Bana yardım etsene.
Evet, şimdi ben bir yukarı çıkayım tamamen. Toprağa gelmişti. Ve yukarı çıktım zannettim ki çıkamamışım. Bazen hislerim çok yanlış şeyler doğru.
Bebeğim.
Çıkamadım mı daha?
Hayır. Sen? Toprak geldi mi sana hiç?
Yanlışlıkla kömür buldum ha.
Ben hep toprak kazıyorum da bir şey yok.
Ben yanlışlıkla bir sürü kömür, kömür buldum.
Onun koyun sesi geliyor. Ben çıktım yukarı galiba. Evet, ben çıktım yukarı.
Ben şu kömürleri alayım çıkıyorum. Ev buldun mu?
Bilmiyorum.
İsmini görüyor musun?
Görüyorum. Az kalmış senin de de. Tam evin oradayız.
Çok iyi. Çok iyi valla.
İsmin nerede şimdi? Ha, şurada.
Ben bütün kömürleri topladım.
Sen suya çıkacaksın ha.
Nasıl ya?
Sudan çıkacaksın yani. Bak suyun altındasın. Dur ben suyu kapatayım öyle sen çık.
Ben senin ismini gördüm. Aha. Yine demir buldum. Yine demir buldum. E, videoda mıyız?
Videodayız. Bitirelim bu bölümü de. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.